Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte dolar kurunu inceleyeceğiz. Dolar TL kurunda özellikle yukarı yönlü rekor seviyelerin gelebilmesi için hangi rakamlar üzerinde kapanışlar görmemiz şart. Ardından sterlin, euro, gümüş, altın, Bitcoin hepsine bakacağız sevgili dostlarım. Piyasaların son gününde sizlerle birlikte güzel bir değerlendirme olacak. Bu video içerisindeki rakamlar çok önemli. Özellikle al-sat yapmak isteyen arkadaşlarımız için alım yerleri ve satış yerleriyle ilgili kanal aralıklarını bu video içerisinde bulabileceksiniz. Gündem haberlerimiz var. Gündemden haberlerle hemen başlayalım. Rusya-Ukrayna ile başlayalım. Çünkü piyasalar için önemli gelişmeler Rusya-Ukrayna haberlerine de bağlı. Özellikle altınla ilgili buradaki gelişmeler yakından takip ediliyor. Fed'in faiz kararları, ileride Fed'in alacağı faiz kararlarında ne gibi sonuçlar çıkabilir? Bunları da bu video içerisinde sizlerle birlikte değerlendirelim. Evet, Rusya-Ukrayna ile hemen başlayalım arkadaşlar. Zelenski'nin son dakika yapmış olduğu açıklamayla birlikte Zelenski Rusya tarafına bir mesaj gönderdi. NATO'dan vazgeçebiliriz fakat bunun için 3 tane şartımız var diyen Zelenski bu şartların yerine getirilmesi durumunda NATO'dan üyeliğini askıya alabileceğini bildirdi. Bu önemli bir gelişmeydi. Bakalım Rusya tarafı buna ne gibi cevap verecek? Bunu yakından takip edeceğiz sevgili dostlarım. Tabi savaş biter mi? Savaşın bitebilmesi için Rusya'nın özellikle Ukrayna'da kalıcı olmaması gerekli. Yani savaş bir ateşkes durumu düzenlense bile Rusya Ukrayna'dan geri çekilmesi lazım ki bu savaş durumunun bitebilmesi için. Öbür taraftan Avrupa tarafının yapmış olduğu yaptırımlara karşı Rusya tarafında Vladimir Putin'in yapmış olduğu açıklamalar var. Vladimir Putin de Avrupa'ya artık bundan sonra gaz satışlarının ruble ile yapılacağı yönündeki açıklamalarda bulundu sevgili dostlarım. Yani dolar kabul etmeyecek. Burada kendi yerel para birimiyle birlikte satışlar gerçekleştirilecek. Fed tarafına baktığımız zaman Fed ilerleyen günlerde enflasyonun yüksek gelmesi, ABD'deki enflasyonun durdurulamıyor olması, Fed'in %2'lik hala enflasyon hedefinin devam etmesiyle birlikte de son zamanlarda 0,25 baz puanlık bir faiz arttırımına gitti. Fakat ilerleyen günlerde bu faiz artışlarını daha da agresif bir şekilde devam ettirebileceğinin sinyalini verdi. Şu an itibariyle altın tarafında bizler hareketler görsek de sevgili dostlarım, ilerleyen günlerde altın tarafında bazı rakamlarımız var. Altın takip eden arkadaşlar bu rakamları da iyi bir şekilde takipte kalsınlar. Çünkü bu rakamlar benim için artık bir düzeltme seviyelerinin gelebileceği rakamlardır. Bu rakamları da gene burada sizlerle birlikte teknik analiz yaparken kullanmaya çalışacağım. Asgari ücretlilerin biliyorsunuz son zamanlarda %54'lük bir enflasyon oranının gelmesiyle birlikte aldıkları maaş oranı da enflasyonun altında kalmış durumda. Bununla ilgili hükümet kanadından açıklamalar yapılıyor. Asgari ücrete Temmuz ayı içerisinde ekstra bir zam yapılabilir konuşmaları dönüyor. Tabii bunlar daha henüz net değil. Piyasalara ve gıda fiyatlarındaki artışlara baktığımız zaman da asgari ücretlinin mutlaka bir iyileştirme görmesinin de şart olduğu kaçınılmaz. Emekli maaşları 2500 TL civarında en düşük emekli maaşı alanları zaten burada konuşmaya gerek yok. O insanların nasıl geçinebildikleri de bir düşünülmesi gereken ve üzerinde tartışılması gereken bir durum. En hızlı bir şekilde 2500 TL emekli maaşı alanların maaşlarının da bir an önce iyileştirilmesi gerekiyor. Bu hayat pahalılığı, bu hayat şartlarıyla birlikte mücadele edilemeyecek açlık sınırlarının da çok altındaki bu maaşlar ülkemize yakışmıyor diye düşünmekteyim sevgili dostlarım. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumların altına yazarsanız memnun olurum. Enerji ve gıda. Evet, enerji ve gıda fiyatları maalesef ki enflasyon ve zamlar durdurulamadan devam ediyor. Gözümüzü açıyoruz, benzine zam, gözümüzü kapatıyoruz, benzine zam. Tabii bunların özellikle enerji maliyetleri üzerinde olması bu zamların bütün piyasaya yansımakta. Bunlar hep girdi maliyetleri olarak diğer maliyetleri de yukarı çektiği için, üretim maliyetlerini de yukarıya çektiği için enerjiye gelen her zam maalesef ki gıda olsun, beyaz eşya ürünleri olsun, her şeye zam olarak maalesef ki yansımaya devam ediyor. Evet, bütün bu haberlerin neticesinde hemen teknik analiz yöntemine geçtiğimiz zaman dolar kurunda bizler için özellikle dolar Türk lirasında özellikle bizler için önemli olan direnç, bakın kısada takip edenler için söylüyorum. Kanal aralığı 488. Burası önemli bir direnç bölgesi. Aşağıdaki sıkışma bölgesinin olduğu 475 bölgesi de önemli bir destek alan bölgesidir sevgili dostlarım. Al-sat yapmak isteyenler için yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla bu agresif hareketlerin özellikle dolar TL kurunda başlayacağı alan olarak da 488 Türk lirası bölgesi önemli bir alan. Çünkü bu bölgenin yukarıya yönlü kırılması ve bu bölge üzerindeki kapanışların gelmesi dolar TL kurunda 15.33 ve 15.50 dirençlerine doğru dolar TL kurunda yukarı yönlü atakları başlatacaktır sevgili dostlarım. O yüzden alım yapmak isteyenler 475-488 aralığını bir alım fırsatı olarak değerlendirebilirler. Burada şart arkadaşlar 475 seviyesi altında bir kapanış olmaması. Yani 14.75 ve 14.88. Burada 14.75 altında kapanışlar olması durumunda sarkma çünkü 14.67 ve 14.58 aralığına kadar dolar TL kurunda aşağı yönlü devam eder. Fakat son zamanlardaki bizler kapanışlara baktığımız zaman 14.75 ve 14.88 aralığındaki bölgenin önemli bir aralık olarak değerlendirilmesi gereken bir alan olarak düşünüyoruz ve ilerleyen günlerde Fed'in baskısıyla birlikte de dolar TL kurunda 14.88'in yukarıya yönlü kırılıp ilk kur şokunun yaşanabileceği alan olarak da 15.50 seviyesine kadar dolar TL kurunda yukarı yönlü hareketi başlatabileceği beklentimiz devam etmekte. Evet, kısada ve Forex'te, Viop'ta işlem yapan arkadaşlarımız verdiğim seviyeleri dikkatli bir şekilde takipte kalsınlar. Altın tarafına geçtiğimiz zaman hemen ons altında başlayalım. Ons altında bizler için günlük hareketler hangi seviyelerde gerçekleşebilir? Altın takip eden arkadaşların hangi seviyeleri takipte kalması gerekli? Bunlara da burada bir bakalım ve değinmeye çalışalım sizlerle birlikte. Ons altın tarafında yukarı yönlü hareketler bizlerin yakından takip etmesi gereken 1972 direnç bölgesi mevcuttu. Ve bu 1972 direnç bölgesine kadar sizlerle birlikte ons altındaki hareketleri izledik. 1972 bölgesi önemli. Çünkü altında tekrardan bir yükseliş hareketinin devam edebilmesi için bu 1972 direnç bölgesinin yukarı yönlü kırılması şart. Bu hareket yukarı yönlü kırıldığı zaman tekrardan altının ons tarafında bizler sizlerle birlikte 2022 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketleri takip etmeye devam ederiz. Fakat şu an itibariyle baktığımız zaman bir 1972 1895 kanalı içerisindeki hareketin devam ettiğini gözlüyoruz. Tabi 1972'ye yakın bölgedeyiz ve bu 1972 bölgesi bizler için önemli olacak alan. Buradaki 1952 bölgesi gene bizler için altının ons tarafında dikkatle takip etmemiz gereken bir bölge. Günlük kapanışlarda 1952 üzerinde kalındıkça 1972'yi tekrar altının onsu deneyecektir. 1972'yi yukarı yönlü kırdığımız zaman sevgili dostlarım burada bir yukarı yönlü hareketin başlama olasılığı oldukça fazla. Çünkü buradaki kanal aralığımız altının ons tarafında bizleri 1972 ve yukarıda 1992 kanal bant aralığına doğru yukarı yönlü taşıyacak hareketi başlatacaktır. Sizler de dikkatli bir şekilde 1972 direncini takipte kalın. Bugün itibariyle baktığımız zaman 1972'yi zorlayan bir ons altın, bir haber akışı Rusya'dan, Ukrayna tarafından gelecek bir haber akışı, ABD, NATO tarafından gelecek haber akışı ile birlikte 1972 tekrardan yukarı yönlü kırılıp ons altında yeni zirve rakamı 2000 ve üstündeki rakamlara doğru ons altını götürebilir. Uzun vadeli ons altın tahminlerimizi paylaştık. Bunları da mutlaka izleyin sevgili dostlarım. Önemli paylaşımlar yaptık. Uzun vadedeki beklentilerimizi de ilettik. Evet, gram altın. Gram altındaki sıkışma devam ediyor. Gram altında sıkışma bitmek üzere sevgili dostlarım. Evet, önümüzdeki hafta gram altın tarafı hareketli olacaktır diye düşünmekteyim. Ve gram altında özellikle bakın şuradaki alan aşağıda bizler için 915, yukarıda da 940 seviyesinden geçen bölge önemli bir bölge olacak. Çünkü 940 üzerinde artık gram altında bir kapanışların başlaması bizleri gram altında şuradaki tam 1060 ana hedef bölgesine doğru götürecek hareketi başlatacaktır. Şu an itibariyle baktığımız zaman <clears throat> 920, evet şurası 920 bölgesi, yukarısı da 940 bölgesi. Yani şu alan içerisindeki bölge gram altında bir alım fırsat bölgesidir. Burada artık alımlarınızı nereden yapacağınıza sizlerin kendinin karar vermesi lazım. Çünkü al-sat tavsiyeleri vermek biliyorsunuz uygun olmaz. Bu kararları tamamen sizlerin kendisinin alması şart. Fakat bu video açıklayıcı bir video olduğunu düşünüyorum. 920 altında gram altın sarkmadığı sürece gram altında 1060 seviyesi bir ana hedef bölgedir. Ben 1060 bölgesini gram altının test edeceği ve buradan tekrardan bir düzeltme sürecine gireceğini düşünmekteyim. Tabi ana hedef bölgemiz orta ve uzun vadede daha yukarı bölgelerdir. Bu yukarı bölgeleri de takipte kalın. Bununla ilgili videomuz var. Bu videoyu da mutlaka izleyin. Hemen gümüş tarafına geçelim. Gümüş ons. Evet, metallerin Haşarı çocuğu dediğimiz gümüş ons. Gümüş onsa baktığımız zaman gümüş ons biliyorsunuz altına nazaran daha bir agresif hareketlerde bulunuyor. Aşağı yukarı hareketlerini daha sert yapabiliyor. Fakat gümüşün onsunda bence korkulacak herhangi bir paniklenecek herhangi bir durum olmadığını düşünüyorum. Ve gümüşün ons tarafının 25 53 24 45, evet, şu bantlar arasında hareketi devam ediyor sevgili dostlarım. Şu bantlar arasında hareket devam ediyor. Bunun alt tarafı yükseleni 24.45, yukarıda da 25.53 direnç bölgeleri. Evet, şu aralık gene gümüşün onsunda bir alım aralığıdır. Alım aralığı olarak da takip edilmesi gereken bir aralıktır. Buradan sonraki bant aralığı da gümüşün ons tarafında takip edeceğiniz 25.77, yukarıda da 26.30 bant aralıkları şeklinde takip edebilirsiniz. 24.45 altında bir kapanış olmadığı sürece gümüşün ons tarafında yukarı yönlü hareketlerin ben devam edeceği düşüncemi hala da korumaktayım sevgili dostlarım. Evet, gümüş gram. Gümüş gram. Gümüş gram takip eden arkadaşlarımız için ana hedef bölgemiz var. Bunu da gümüş ons grafiği üzerinde sizlere anlatacağım. Şu an itibariyle 12.12. Burası önemli bir bizler için direnç bölgesi. Bakın şuradaki 12 lira 12 kuruş seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Gene şuradaki aralıkta bir alım bölgesi olarak değerlendirilebilecek bir alan. Buradaki kopuş 12.12 üzerine gittiği zaman gümüşün onsunda bizler için yukarı yönlü hareketi başlatacaktır. Ve gümüşün ons tarafında benim beklentim sevgili dostlarım ilk etapta da 13.20 seviyesine doğru gümüşte bir hareketi, gümüşün gramında bir hareketi başlatacağı ve bu 13.20 civarlarında da bir düzeltme hareketine gideceği yönünde. Tabi izliyoruz. İlla buralardan bir düzeltme gelecektir diye bir şart yok. Fakat bu 13.20 hedefine ben gümüşün mutlaka gideceği ve buralarda bakalım daha yukarı yönlü hareketini devam ettirip ettiremeyeceğini de sizlerle birlikte izleyeceğiz. Şimdilik bu verdiğim rakamları gümüşün gramını takip eden arkadaşlarımız dikkatli bir şekilde takip etsinler. Ana hedef bölgesi 13.20 olarak gümüşün gramında da takipte kalmamız gereken bir bölge. Hemen sizlerle birlikte sterline bakalım. Sterlinde bizler için önemli seviyeler var. Sterlinde hangi bölgeler bizler için önemli? Bunu hemen hep birlikte sizlerle burada değerlendirmeye çalışalım. Evet, sterlinde 19.45 seviyesi önemli. Evet sevgili dostlarım, önemli ve burada bir yatay hareket hala devam ediyor. Burası bizim için bir direnç bölgesi. Bu 19.45 bizim için bir direnç bölgesi. Bu direnç bölgesinin üzerindeki kanal hareketimizde 19.62 bölgesinden geçen alan olarak sterlini takip eden arkadaşlarımız bu bölgeyi takipte kalsınlar. İlerleyen günlerde 19.60 bu direnç bölgesi takip edeceğiz. Çünkü 19.60 üzerinde bizleri daha agresif yukarı yönlü hareketler sterlinde bekleyecek ve sterlinde 20 lira 04 hedefine doğru yukarı yönlü hareketi başlatacak olan sizlerle birlikte yükselişleri sterlin bölgesinde takipte kalacağız. Sterlindeki arkadaşlar bu verdiğim rakamlara riayet etsinler. 19.45 altındaki desteği de verelim. Oradaki destek de 19.36 bölgesinden geçen destek alanı. Şu an hala yatayda seyir devam ediyor. İlerleyen günlerde bu yatayın kırıldığı, yattığı bölgeye doğru sterlinde hareketler yönü belirleyecektir. Hemen Euro Türk Lirası'na bakalım. Euro Türk Lirası'nda bizler için önemli seviyeler hangi bölgelerden geçiyor? Bunları da hemen grafik üzerinde değerlendirelim. Euro'ya baktığımız zaman şu an itibariyle fiyat aralığının 16.32 seviyesinde olduğu ve bu bant aralığının da 16.32, evet şuradaki 16.32 ve yukarıda 16.45 bant aralıkları içerisinde Euro'daki sıkışmanın devam ettiğini görüyoruz. Euro'da ilerleyen günlerde 16.45 seviyesi önemli olacak. Bu 16.45 direncinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte Euro'da kısa yönlü hedef 16.77 16.91 bant aralıklarına doğru Euro'daki hareketleri devam ettirecektir sevgili dostlarım. O yüzden Euro'yu takip eden arkadaşlar bu verdiğimiz bant aralıkları içerisinde hareketleri takipte kalsınlar. Orta bazlı olarak gene Euro ile ilgili bir video gelecek. Çünkü Euro'da da güzel yukarı yönlü özellikle kuvvetli rakamlarımız var. Bu rakamları sizlerle birlikte takip edeceğiz. Kripto paralar tarafından Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin'de biliyorsunuz yapmış olduğumuz videolarda 45.000 dolar seviyesine doğru Bitcoin'de hareketlerin devam edeceğini söylemiştik ve noktasal olarak Bitcoin'de 45.000 dolar seviyesi bugün itibariyle görüldü ve burada da gene her zaman olduğu gibi Bitcoin dolar paritesinde de noktasal tahminimiz devam ediyor. Peki Bitcoin'de boğa piyasası başladı mı? Evet sevgili dostlarım, Bitcoin'de şimdi bizler için bakın şu üçgen dışında kapanışlar görmemiz şart. Bu üçgen içerisinde dışarısında kapanışlar görmeye devam eder isek Bitcoin'de bir yükseliş hareketinin tekrardan devam ettiğini söyleyebiliriz. Bunun için Bitcoin takip eden arkadaşlarımızın şuradaki seviye 44.340. Evet, şuradaki 44.340 destek bölgesini güzel bir şekilde takipte kalacaklar. Buradaki 44.340 seviyesi üzerinde kalabilir isek Bitcoin'de arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerimiz Bitcoin'de artık bizleri 47.000 dolar seviyesine doğru yukarı taşıyacaktır. Burada yapmanız gereken en önemli şey 44.340 dolar seviyesi üzerinde Bitcoin'de bir kapanış görebileceğiz mi ve bu seviye üzerinde kalıcı olabileceğiz mi? Bunu takip edeceksiniz. Aşağıdaki gene 43.570 seviyesi de önemli bir destek olarak takibinizde olması gereken önemli bir seviye. Tabi buradaki kırılım önemli. Buradaki kırılımın devamı halinde, yani 44.340 dolar seviyesi üzerinde Bitcoin'in kalmaya devam etmesi durumunda Bitcoin'in önü açılacaktır ve Bitcoin'de 47.000 dolar seviyesi ana hedef bölgesi olacaktır diye düşünmekteyim. 37.000 dolarda belirlediğimiz dip seviyesi artık bizler için yukarı yönlü 43.000 dolar seviyesine çekilmiş durumda. Bu da Bitcoin'ciler için iyi bir haber ve Bitcoin'de artık ilerleyen günlerdeki yeni hedef bölgesi de yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla 47.000 dolar seviyesi olarak güncelledik. Evet, Bitcoin videolarımızın devam etmesini istiyorsanız özellikle Bitcoin severlerin kanalımıza bir beğeni atması ve Bitcoin takip eden arkadaşlarımızı da, kripto paraları takip eden arkadaşlarımızı da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.